Nazcığım. Burada mısın ablacığım?
Ne yaptın? Konuştun mu? Geliyor mu? Neden ya? Neden gelmiyor? İstemiyor mu?
Yo, istiyor ama gelmiyor. Sözünü çiğnemek istemiyor.
Nasıl yani? Ne sözü ya? Yani verdiği söz bizden daha mı değerli abla?
İkisi aynı şey değil Naz. Bunu öyle değerlendirme ablacığım.
Nasıl değerlendireyim o zaman? Yani insan sevdikleri için her şeyi yapmaz mı sence de?
Belki de yapamıyordur.
Ama neden?
Belki de babam öyle istiyordur Naz.
Babam mı? Evet ya. Onun yüzünden değil mi? Onun yüzünden gelmiyor.
Naz nereye? Hay dilimi. Nazcığım. Naz. Naz. Ablacığım bir dinler misin? Bir konuşalım. Nazcığım lütfen bir dur. Lütfen. Böyle kaçarak olmaz. Bu şekilde hiçbir şeyi halledemeyiz bebeğim.
Ya abla neyi halledebiliriz ya? Neyi halledebiliriz? Babam vermiş kararını zaten. Biliyorum Serap abla geri dönmeyecek işte. Bir daha geri dönmeyecek ya.
Eğer öyle olacaksa da bu dünyanın sonu mu Naz? Ha? Bak bana. Nazcığım, biz annemizin yokluğunu yaşıyoruz. Serap ablanınki ne ki? Ha?
İşte ben de bunu söylüyorum ya zaten. Annemi istesek de geri getiremeyiz abla. Ama Serap ablayı geri getirebilirdik. Her şey babamın suçu. Hepsi onun yüzünden işte.
Hayır Naz. Hayır, babamın yüzünden değil. Babam bizim için her şeyi yapmaz mı Naz? Yapar. Biliyorsun bunu ablacığım. Ama eğer böyle istiyorsa vardır bir doğrusu.
Ya doğru bunun neresinde ya? Neresinde abla söyler misin? Neresinde?
Gel. Bilmiyorum. Ama yaptığına göre kesin vardır bir bildiği.
Of. Ay anne ya. Dönüp durma şu küçücük odanın içinde.
Ay senin burada ne işin var? Ha? Yani gül gibi evin varken o Esra mıdır nedir? O değil de sen niye oteldesin acaba?
Ay anne ya. İyilik yapmak da mı suç Allah aşkına? Yani bir anda ailesi geldi diyorum. Onları göndermektense ben çıktım geldim. Kötü mü ettim yani?
Ha soruyorsun yani bunu bir de. Kız bu otel kaç para, sen bunları düşünüyor musun? İyiliğinde bir sınırı olur. Bir çıkarın yoksa tabii. Ha hiç öyle bakma. Sen öyle durduk yere iyilik yapmazsın. Ben kızımı tanıyorum.
Yani var aklımızda bir şeyler.
Neymiş?
Malikaneye dönmek gibi şeyler mesela.
Dönersin sen o malikaneye. O bakıcı orada olduğu sürece sen burada bekle, o malikaneye dönersin. Bekle.
Bakıcı olarak döneceğimi kim söyledi?
Nasıl dönecekmişsin?
Serap Gencer olarak.
Nasıl olacak o iş?
Yani senin de biraz yardımına ihtiyacım var. Yani öyle Faruk Gencer'in kayınvalidesi olmak kolay değil.
Yani kulağa hoş geliyor böyle. Nasıl bak gördün böyle bir havası geldi değil mi işte? Bir daha söyle kız.
Dur, öyle hemen şımarma. Önce şu bakıcıyı bir an önce evden göndermen lazım, duydun mu? Yani gönder ki evde bir kaos çıksın. Benim yokluğum daha çok hissedilsin.
Ben, Mürvet Kutlu, malikaneye gideceğim bakıcı. Nasıl ya?
Ay anne öyle değil yani. İş göremez hale gelsin, duydun mu? Yani pakette bir şey yap, yaparsın sen.
Serap sen deli misin, divane misin? Ben ne yapayım elin kadınına ya?
Ya ayağını kaydır işte. İş yapamasın o bana yeter yani o kadar. Anladın mı? Ya hadi ya. Mürvet Sultan sen yaparsın, halledersin bak lütfen.
Bizim gidişimiz gidiş değil Serap. Allah sonumuzu hayretsin.
Yaparsın değil mi? Çok az.